Sen bu sene bok kazanırsın okulunu.
Anne! Gerçek mi lan bu?
Mehmet!
Evcil hayvan, baykuş kurbağa.
Hayvan hayvana bunu yapar mı ya? Sikerim böyle kanunu, böyle kanun mu olur? Ulan oğlum bunlar pet shopçuluğun yüz karası ya.
Abi bana onun gibi bir şey lazım.
Onun gibi mi? <laughs> Kalın seviyorsun demek.
Vay. Vay. Vay.
Mehmet Koçero, Bağcılar Anadolu Meslek.
Nasıl bağcılar ya?
Mercurio Fredio.
Mangoro Rokoko.
Lexium Cloda.
Hocam bu elma bozuk, bu çalışmıyor hocam. Abi kolun kopmuş. Oğlum ben de diyorum niye havaya kalkmıyor lan bu? Ya ocakta yemeğim var da varsa bir avuç kurbağa bacağınızı alabilir miyim?
Bunu Mehmet abim yolladı. Koçtaş ya, haşlayarak yesin dedi.
Sıkıyorsa büyüksüz gel ha. Yer mi? Adamı gol diyor. Adamı gol diyor. Bakın ne diyor? Ne diyor? Büyü yapmak, yaptırmak günah diyor. Oğlum bir şey diyor.
Çok teşekkür ediyoruz Mehmet.
Bir şey söyle. Bak günah sizin siz. Tamam lan tamam şerefsiz.